Ne oluyor lan?
Sırt çekip bak. Oğlum kadına şiddet mi? İşe. Oğlum ne oluyor içeride lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakayım bir şurayı ya.
Özbü kelimatıyla.
Of.
Bismillahirrahmanirrahim. Özbü kelimatıyla.
Çıktık sanki şiddet görüyor kadına.
Dönmüyor anahtar. Anahtar dönmüyor oğlum.
Anahtar kapıyı mı itilmiyor kanka?
Kanka dönmüyor, dönmüyor. Anahtar dönmüyor. Bu taraf kilitliyor. Bak. Yok.
Bırak bırak kırarsın.
Kanka açılmıyor lan kapı. İyi misin hey?
Oğlum zarar mı görüyor içeride ya?
Oğlum lan işkence mi? İyi misin? Buraya yaklaş, buraya yaklaş hey. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 kanka hiç ayakkabını çıkartma gel. Oğlum iyi misin? Bizim yüzümüzden şu an zarar görüyorsun. Oğlum çok acı çekiyor ha.
Kapıya sar.
Şu an acı çekiyor. İyi misin kardeşim? He? Işıktan korkuyor.
Kanka ışıktan korkuyor zaten, karanlıkta yaşıyor ya.
Oğlum ağlıyor kadın ya. Ama sen bize yardımcı olmuyorsun. Bizi o tarafa gösteriyorsun, orada hiçbir şey yok.
Bize yardımcı ol, yardım et bize.
Bize hiç açık kapı bırakmıyorsun sen.
Çok kötü ağlıyor kanka.
İyi misin? İyi mi? Yardımcı olalım sana istiyorsan. Hocamızı getirelim sana.
Aa, geldiler, yine geldiler, yine geldiler, yine geldiler.
Yine geldiler diyor. Sürekli seni ziyaret ediyor bunlar o zaman. Senin...
Yine geldiler, yine geldiler.
Kanka kapıya vuran kim ya?
Bismillah.
Cama vuruyorlar, kapıya vuruyorlar. Tamam onlar.
Kadın cinnet geçiriyor şu an arkadaşlar.
Kanka altın elim dedik oldu bunlara.
Bir şey diyeceğim. Biz aşağı inelim. Bayram göstersene.
Yani ama şu an sevdiğin yerde kimse yok ki.
Yok. Oğlum şizofren mi bu? Dışarıda. Bayram, Bayram oraya bırak. Şuna bak. Şuna bak.
Ben buradayım, buradayım, buradayım.
Kapıyı tut. Kapıyı tutuyor mu? Bu çocuk olabilir mi ya?